Evet arkadaşlar, ben Mustafa Craft 20. Bugün sizinle yeni bir videoda daha beraberiz. Yanımda Göktuğ'yla Kemal var.
Kemal var.
00 olan o Joe'da da biliyorsunuz öbür videodan Göktuğ. Bugün sizinle Wipeout yarışması yapmak istedik.
Evet hadi.
İlk kim başlıyor?
Tabii ki
Musti.
Göktuğ.
Hayır.
Ay Musti Musti.
Aynen.
Hayır.
Sen bas.
Abi
Evet evet hadi.
Sen başla.
Evet hadi.
videoyu ben çekiyorum.
Hey tamam lan ben başlıyorum.
Tıkla.
Süre. Tamam 0-0. Start time dedim. Çekilin.
Kendiliğinden başlıyor arkadaşlar. Biz de çekicilik yapacağız.
Oh.
Evet başlıyor.
Ben de parkur yapıyorum.
Evet Göktuğ başladı.
<coughs>
Göktuğ başladı. Göktuğ başladı. Çok güzel bir wipeout demedim.
Ben şu anda Göktuğ'u geçtim.
Wipeout
Wipe out.
Parkur.
demedim. Heh, evet.
Hop.
Yumruk duvarında arkadaşımız geçerse
Ah.
Allah.
aa, geriye dönecek.
Ondaydım. Çabuk.
3 defa yapamazsa 10 saniye ceza alıyor.
Aa, burada yumurta buldum.
Evet, yumruk duvarında
Oo.
biraz sorun yaşadı ama evet yine düştü.
Ya. <coughs> Abi tam geçmiştim.
Tam bitirmişti ama olabilir böyle şeyler.
Bu ne? Yumurta yağıyor. <laughs> Kemal ya. Cidden bak abi.
Kemal yapma dedim değil mi?
Tamam. Tamam.
Banditleyeceğim bak.
Derken?
Yani seni serverdan kovacak.
Ama çağından açacağım bir daha giremeyeceksin. Ya Allah bak 3 oldu yeter çıkıyorum.
Tamam 3 oldu, 10 saniye ceza aldı. Bırak şunu Kemal.
Yok oğlum, vurmayacağım. <chuckles>
Evet arkadaşımız iyi gidiyor.
Düştü. TP atayım mı?
İyilemedim aga ya. Hayır hayır.
Hayır. TP diye bir şey yok.
Gerçekten no problem ya.
Evet arkadaşımız, burası checkpoint olarak sayılıyor bizim için.
Al. O yemem ol.
İkinci...
O yemem ol. Kemal.
Yapma!
Tamam.
Ben ineceğim bir daha çıkacağım.
Evet öyle yapacaksın zaten.
Görünmez çocuk.
Hadi saniyenden gidiyor, koş. Çocuğun saniyesini de alt üst etti ya. Tamam 3 oldu, yürü.
Shift'e tıklamayı hep unutuyorum ya.
Ben de hiç shift'e basmam.
Ve weather clear yapın.
Ben hallederim. Ben hallederim.
Daha bir de aga ya.
Hallettim.
Bak.
Birinci düşüş.
2 2 oldu.
2 mi oldu? Yapma!
Ben kendime yapıyorum oğlum ya.
3 oldu, yürü.
Gidiyorum. Aga bu ne ya? Bütün şeyleri ölerek geçiyorum.
20 saniye ceza.
Şimdiki ne? O zıp çıktı.
Yok 30 saniye. 30 saniye ceza aldın.
Hop zıp çıktı. Çıktı zıp.
Evet, zıp çıktı en zorlardan biridir ve evet birinci düş.
Baylar, epic fail. Zaman durmuş.
Cidden mi?
Hayır be.
Gelim, aa yok. Devam ediyor. 2 dakika 16 saniye.
2 oldu ya.
Bakayım. Bir dakika. Evet, devam ediyor.
Zıp çıktıdan nefret ediyorum.
Evet, zıp çıktığımızda üçüncü denemen galiba, değil mi bu?
Evet. Son yani.
Çok sıkıntı bu ya.
Evet, düştü.
Gidiyorum.
40 saniye ceza aldı. Olabilir çünkü zıp çıktı gerçekten etaplarımız çok zor.
Son ya. Ve minecraft şelalesi.
Şelalesi. Evet, tabii minecraft belki başka oyuncular da gelebilir arkadaşlar başka zaman. 15 tatilden sonra bayağı video yükleyeceğim. Evet.
Hop çıktım.
Koşuyor. Göktuğ koşuyor. Göktuğ koştu.
Ya burası çok zor ya.
Ben durdum.
Ama düştü.
Ne bu mu, balonlar mı?
Hemen. Evet, balonlar atlayamadığın için kötü oluyor.
Çok kolay.
Evet, atlayamadığın için kötü. Balonumuzda beraber arkadaşımız. Kemal, sen ona ne attın?
Ne atacağım oğlum?
Ay.
Zıplama desteği mi?
Hayır. Zıplama desteği zaten bir tek şeyde var.
Hayır.
8'de.
Ay.
1.8'de.
Abi ya.
Evet, arkadaşımız çok kötü bir durum yaşadı. Ama geriye dönmesi lazım.
Sonuncuda düştüm. Of. Çıldıracağım.
Wipeout yarışmamız gerçekten zor. Kaç saniye olmuş hemen bakalım.
Ben bakıyorum. 3 dakika 8 saniye.
Ne? 30, 33, 32 olmasın?
Şimdi 32, 34,
Oh.
Tamam, söyleme.
36.
Çocuğu şey yapıyorsun.
Musti seni havada uçarken gördüm de Creeper sandım. Playing Creeper.
Creep. Benim tipim Creeper'a benziyor mu arkadaşlar? Bunun konuşmasını yapın.
Tartışın. Kitaplarda tartışalım. İşte bakalım arkadaşınızla tartışınız. Yine geçemiyorum.
Kameralı video çekemedim. Çünkü arkadaş... Evet, üçüncü oldu bu.
Çıldıracağım aga şu toplarda ya. Ne güzel geçiyordum ya.
Tam tamına 50 saniye ceza alan çocuk.
Evet.
Yine düşerse...
Burası kolay ya.
Bunu da geçemezsem yuh. Ah geçtim. Bu ne?
Evet, şu an tek blokluk yerde. Ben buna şey diyorum da şimdi ayıp olur.
Ya. Kafam sıkıştı.
Ben buna tek blokluk atlayış diyorum ama ikinci oldu. Üçüncü olursa tam tamına 1 dakika ceza alacak. Evet, üçüncü tam 60 saniye ceza aldı, yani 1 dakika cezası var.
5 dakikaya çıkacak. 4 dakika 20 saniyede.
Tamam hadi bye. Oh. Holy shit.
Oo, bizim buz çubuklarımız daha mı düştü?
1
Alo.
Evet, niye devam etmiyor?
2.
İkinci defa mı düştü?
Mustafa biraz önce sesin gitti.
Ya. Pardon, evet, internetim gitti çünkü biraz önce. Nedense. Sesim geliyor mu şimdi?
Evet evet. Düşüyordum.
Düşüyordu.
Az daha senin yerine basıyordum tuşa.
Ve wipeout. Tıklayamadım.
Evet, saniyen kaç olmuş bakalım. Bir dakika, ayarlanıyor.
Wipeout.
5 dakika.
5 dakika.
6 dakikada ona. Evet,
Aynen.
Evet, 6 dakika ve ben kendi yerime geçiyorum.
bir dakika durur musun? Durur musun? Sen röportaj yapmamız lazım. Evet Sayın Göktuğ Bey.
Ya gel be, gidiyorum ya.
Evet Sayın Göktuğ Bey, nasıl hissediyorsunuz ve durur musun gerçekten?
İstemiyorum. <laughs> Gideceğim.
<laughs> Oğlum dursana.
İğrenç abi, 6 dakikalık oyun mu olur ya?
Evet, başka düşüncelerinden Wipeout hakkında.
Bununcuyum.
Olamazsın. Belki Kemal daha kötü bir şey sergileyecek.
Oğlum şaka mısın ya?
Belki de ben sergileyeceğim. Evet, zamanı kaçtı?
Valla ben öbür arkadaşlarıma şans diliyorum. Bence zor. Ya
6. Ha, evet.
Dur bekle bekle.
dinler misiniz?
Sen mi oynuyorsun Mustafa?
Evet. Hayır, sen oynuyorsun.
Ben mi?
Evet.
O zaman ben video çekeceğim.
Arkadaşlarıma
Videonu durdur.
Hayır, durdurmayacağım.
ama abi tam konuşmuyorum ben.
Beni görebiliyor musunuz?
Mustafa Kemal.
Tamam, 6 dakika zamanını unutma.
Neyse. Oy bu kim?
<laughs> Kemal.
Kemal'miş.
Evet Kemal, start.
Röportaj.
Bir saniye ben konuşmak istiyorum. Ben konuşmak istiyorum.
Tamam, peki röportaj yapıyoruz.
Ben arkadaşlarıma şans diliyorum. Bence zor bir oyun oldu. <laughs> Hani hepsini düşerek geçmek.
Ya speed niye yapıyorsun ya?
Ne?
Neyse.
Süt için.
Bana speed attı. Neyse. Bir de bu oyunun yani şeyin Wipeout'un suyunu çıkaran bir arkadaşımız var. Adı Kemal.
<laughs> Aynen öyle.
Yani o kadar çıkardı ki süt içsin herkes. Evet.
Yani gerçek adı ooo0o1. Çok saçma bir ad.
ooo0o1.
Evet.
Neyse.
Evet, arkadaşımız speedini kaldır ve yarışa geç.
Aynen geçecek. Oha nereden nereye atladım.
Hadi.
Bir dakika.
Oha atlanıyormuş.
Evet arkadaşlar, Göktuğ şu anlık birinci de.
Şu anlık ben yerimde duracağım.
Evet, tadını çıkarıyor tahtının.
<coughs>
Tamam, ben başlıyorum.
Ben Game Mode 1'e geçtim. Dur. Start'ta kapıları açma. Kapılar açılacak.
Evet.
Biliyoruz o kadarını.
Tıkla.
Başla.
6 dakika unutma, tamam mı Göktuğ?
Ve başladı.
Göktuğ unutma, tamam mı?
Oğlum ben Survival'a çekmeyi unuttum.
Hı hı.
Beni çeksenize Survival'a.
Tamam. Gam mode nokta 2 o o 0 o 1.
Kemal geri.
Evet, birinci düşüşün. Evet, Kemal ooo0o1'in birinci düşüşü bu. Evet, yumruk duvarını geçemedi.
Oh.
Geriye dön.
Ah.
Kemal nereye?
Geriye dön. Geriye dön.
TP atın, TP atın.
Hayır, yürüyeceksin. Bana ne, saniyenden gitsin.
Oha ama.
Evet, ne yapalım? Göktuğ da orada düştü.
Hani hep sonlarda düştüm ya.
Yürüsene.
Kastı. Hı.
Kemal koşuyor. Kemal bence koşma.
Ah.
Tamam, üçüncü düşüşü 10 saniye ceza aldı.
Oldu çık. Ve küçük şeylerde çubuklarda. Çok diyorum ben bunlara.
Çubuklarda. Evet.
Kırmızı meşale çubuku. <laughs> Kırmızı meşale çubuku yalnız.
Evet.
Oğlum kulaklığım kulağımdan çıkacak.
Evet.
Ah.
Hop Kemal düştü.
Düştü.
Çabuk.
Bir dakika, şu kulaklığımın.
Hadi çabuk yoksa. Niye yavaş yavaş geliyor Kemal?
Kastı bende oyun.
Bende de kastı, niye öyle oldu?
Evet, crash veriyordu. Ama vermedi.
Ah.
Evet.
Bir şey oldu.
Kemal ikinci defa düştü.
Tamam, no problem. Şu an.
Evet.
Süreye bakmaya gidiyorum ben.
Söyleme. Hadi. Ya var ya.
Üçüncü. Ah. Ah, ne oldu? Ne oldu
30
1 dakika 15
lan?
saniye ceza yedin.
saniye.
30 saniye ceza yedin. 30 saniye.
Ne oluyor lan?
1 dakika.
Biliyoruz
1 dakika
Ben niye buraya ışınlandım?
artık ne yaptığını.
15.
Ender Pearl
Oha Kemal.
Oğlum sıfırlayın süreyi.
attın.
Sıfırlayın süreyi ya.
Hayır ya, ne yapalım? 30 saniye diskalifiye olursun.
Kemal nereye?
Olayım, sorun yok.
Tamam, üçüncüsün.
Oğlum bir anda şu toplara ışınlandım.
Hayır be, Ender Pearl attın.
Kemal diskalifiye.
Kemal diskalifiye.
Evet.
Şu an ben hala birinciyim. İşte suyunu çıkartan bir arkadaşımız böyle oldu.
Ben valla Mustafa'nın oynamasını izlemek için. Neredesiniz?
Gerizekalı, zaten oynayacaktım.
Geliyorum.
Bir dakika, süre sıfırlansın.
Oğlum habire beni ya birinci ya da ikinci yapıyorsun. Kendin hep son oluyorsun. O sıkıntı.
Abi videoyu çekiyorum çünkü. Neyse başlıyorum.
Ben de bana ne, ben de suyunu çıkardım.
Medik al. <laughs> Kahretsin.
Oldu mu Kemal?
Tamam, yapmayın.
Oldu mu?
Durun, beni biri Game Mode 2'ye alsın.
Alıyorum bekle.
Wipeout!
Game. Musti tamam aldım.
Aldım. Aa, ben Game Mode 1'i aldım.
Şimdi ben de aldım.
<laughs> Ben Game Mode 1.
Hadi be.
Aldım hadi, aldım hadi. Uzatma.
Tamam. Ben kazara Game Mode 1'i aldım.
Şey bir saniye Kemal gel, röportaj yapıyoruz. Evet, nasıldı oyun? Gel buraya.
Rezaletti. <laughs> Hile yaptım bu. <laughs>
Evet, yumruk duvarını ilk geçen insan benim.
Ah!
Ne ara başladın?
Ne yapıyorsun lan?
Sen ne ara başladın?
Bitirdim ki. Başladım.
Oha.
Birinci düşüşte, ikinci düşüşte aslında bir kere düştüm ve yumruk duvarını geçtim.
Evet sendeyiz. Tamam sus hadi sendeyiz Mustafa.
Evet. Oh, oh, ah, ah!
Mustafa şu an değişik şeylerdeydi. Evet Mustafa ilerliyor. Geçmiş.
Amatör yumruk duvarı.
Amatör. Mustafa zıp. Dikkat.
Anam. Evet, ikinci defa düştüm. Burada 10 saniye ceza alırım büyük ihtimalle. Zaten bir bunda alacağım galiba. Bir de zıp çıktı da alırım alırsam. Tamam, 10 saniye ceza.
Kemal bak suyunu çıkarma.
Evet, zıp çıktı dayım.
Ne oğlum?
Arkadaşlar, ilkten düşen ilk insanım.
Oo.
Ben görmez değilim değil mi?
Cikfa.
Ya ne oluyor, oyun kasıyor.
Aynen.
Ya Göktuğ ya, yapacağın server'a.
Hayır, bende bir şey yok, bende bir şey yok.
Ha yok.
Seninkinde nedir Mustafa?
Yo var ya, benimki hiç kasmıyor. Göktuğ giriyor.
Aga bu pistonlar kastırıyor.
Tamam, 10 saniye ceza yedim.
Aynen.
3 oldu.
Hayır 2. İkinci ceza.
20 saniye ceza yedin Mustafa.
Evet.
Süre bakıyorum. Süre ilerlemiyor.
Ha, ilerle yanına yap.
Yok ilerliyormuş tamam.
Baylar ben kazara bir pistonu bozdum.
1 dakika 40 saniye oldu Mustafa'cığım. Helal.
İyi mi?
İyi oğlum. Balonlara geldin. Çok iyi. Mustafa çok hızlı oynuyor. Ve evet balonlarda.
Wipeout topu.
İlk topu atladı. İkinci top atladı. Üçüncü top düştü.
Evet çünkü görmemezlik yaptım. Neyse. Geriye dönüyoruz.
Baylar şeylerin düzeneği kırılmış. Bazı pistonlar çalışmıyor.
Tabi bozarsan.
Oğlum ne yaptım da bozacağım Allah aşkına?
Ha, bozdum dedin.
Yo çalışıyor. Çalışıyor oğlum hangi?
Bozdum demedim, bozulmuş dedim.
Aga çalışıyor tamam ya, ellemeyin hiçbir şeyi.
Bazıları çalışmıyor.
Tamam abi.
Düştü mü Mustafa?
İkinci, evet düştüm.
Evet ikinci. Mustafa bize artı 10 ceza daha yiyor. Yani 30 saniye cezası oluyor.
Yeter artık. 30 saniye ceza yemeyeceğim.
Hadi Mustafa yavaş yavaş ilerle.
Evet öyle yaptım, yapıyorum zaten.
Evet üçüncü topta. Bakalım dördüncü top. Dördüncü topta. Bakalım son top. Geçebilecek mi? Son top geçti. Evet şu an
Robot.
robot duvarda.
Robot duvar.
Robot duvarı çok kolay geçiliyor. Şimdi buzlu zıp çıktı da. Yani ben en azından öyle diyorum ama zıp çıktı ya olmuyor. Evet.
Ya ne yaptın?
Kemal.
Ya oha ya.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Abi ya bu ne ya?
Harbi kazara oldu yemin ederim.
Artı 10 ceza. Artı 10 ceza.
Bana ne değil abi. İkinciyi tekrar yapacağım.
Aynen değil. Değil. Bir kez daha yapma hakkı var. Ben çünkü kazara kırdım biliyorum.
Of ya abi ya. Tam atlamıştım ya.
13 dakika.
Üstündeydim ya.
3 dakika 13 saniye Mustafa.
Tamam.
Çok iyi ya Mustafa.
Mustafa şu an buzlu meşalelerde ve bitirdi. Wipeout demedi.
Wipeout.
Wipeout bitirdi. Tamı tamına 3 dakika 25 saniye yani 35, 45, 55 saniye.
55.
Hı.
Mustafa'cığım 3 dakika 55 saniyede birinciliği kapıyorsun. Ben ikinciyim. Reportaj yapalım bakalım. Ay pardon, özür dilerim, vurdum.
Evet.
Evet. Nasıl bir oyundu?
Güzel bir oyundu. Bu da bana artı hatıra kaldı. Şunu şöyle geçelim.
Kemal yüzünden. Yaşar.
Evet o şimdi her tabi oynayanların hepsine başarılar diledim. Ben de.
Dilidim dilidim.
Diledim. Evet. Tabi güzel bir oyundu. Çok sevdim. Sizinle olmak burada bir şerefti.
Kemal oyundan çıktı.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.